Yezid İbni Muaviye radıyallahu anh'ın konumu burada ne oldu? Yani mesela Şiiler bugün özellikle Yezid'e lanet okuyor. Ehl-i sünnetin bu husustaki tutumu ne? Nasıl bir tutum sergilemeli bu?
Evet. Yezid Yezid İbni Muaviye tutumu ne arkadaş diyor ehli sünnete göre. Mesela Şiiler dedik ona lanet okuyorlar. Ehli sünnetin görüşü nedir? Tabi Yezid Ma İbni Muaviye sahabi değil. Tabi'in sayılır. Babası sahabedir, büyük sahabedir. Hem de babası Hazreti Muaviye Resulullah'ın neyi olur?
Hayır.
Kayınbiraderidir, vahiy katibidir. Ee, Hazreti Ömer onu onaylamıştır. Muaviye'nin kardeşi Yezid büyük sahabeydir. Şam'da e, Hazreti Ömer onu ordunun başına geçirtmiştir. Büyük mücahidlerdenidir. Şam'da şehit oldu. Ee, Yezid'e gelirken Yezid hakkında ehli sünnet ihtilaf etmiştir. Ama hiçbirisi lanet okumamış Yezid'e. Çünkü ehli sünnette lanet okumak diye bir şey yoktur. Sadece kafire lanet okunur. Hatta şeytana bile lanet okumak yoktur ehli sünnette. Çünkü Resulullah diyor bir başına bir musibet geldi. Şeytana lanet ettin. Bu şeytandandır dedin. Şeytan büyür. Diyor Rabbi inanıyor ki ben bir şey yapabiliyorum. Ama ne dersin? Ne'udhu billahi mineşşeytanirracim. Şeytandan Allah'a sığınırım desen küçülür, Resulullah diyor fare kadar olur. Onun için lanet bizde yoktur ehl-i sünnette. Lanet okumarız. Allah'a sığınırız. Şeytanın şerrinden. Ama bir kötülük olsa nefsimizdendir, şeytanın vasvasesindendir deriz. Allah Teala'ya şerri nispet etmeriz. Allah şerden, zulümden nedir? Münezzehtir. İşte Yezid'e gelirken ehl-i sünnet lanet etmez. Velev ki içinde bir iki tane imam lanet etmişler. Onlar da racih değil, mercuh görüşlerdir. Ehl-i sünnetin cumhuru Yezid'e lanet etmezler. Çünkü ne derler? Eğer Yezid hata yapmışsa işi kalmış Allah'a. Allah Teala istese affeder. He? İstese onu azaba çeker. Çünkü dinden çıkarılacak bir şey yapmamıştır. Nasıl bir tane bir zani zina üzerinde ölse, Müslüman ise bu diyemeyiz bu ebedi ateştedir. Bu deriz zinası kadar ceza çeker, o kapıyı kapatmalı. Zinası kadar ceza çeker, geriden cezayı çektikten sonra muvahhid olduğu için ne olur? Cennete gider.
Bunun konusu mesela Hazreti Hüseyin'i öldüren şahıslar, Hazreti Ali'yi öldüren şahıslar, Abdurrahman İbni Mülcim, e, Hazreti Hüseyin'i öldüren şahıs Şemr İbni Cevşen, bu şahıslar, bunlar gibi insanlar, biz yine bunlara diyemeyiz ataşlıklar. Çünkü bunlar büyük günah işlemişler. İnsan öldürmek büyük günahtır. Ama küfür değil, şirik değil. Anlatabildim? Nefsi öldürmek haksız yere çok büyük günahtır. Ki bunlar kendilerine göre tevil etmişler. İşte bak gördün hariciler demişler bu ümmete fitne kim soktu? Ali, Muaviye bunları öldürelim, ümmet kurtarsın. Demediler bunları öldürelim, bunlar amcamızın düşmanıdır, kan davamız var bunlarla. Onun için bunlar nedir? Genel Müslüman dairesinde olduğu için biz bunların amellerinden beriyiz. Amellerinden Allah'a sığınırız. Ama kendilerine ataşlık diyemeyiz. Şey, ebedi cehennemlik diyemeyiz. İşleri kalmış Allah'a. İstese ebedi bırakır, istese yakar çıkartır. Allah Erhamur Rahimindir, şedidül ikabtır. Allah'ın yanında hiç kimse zulma miskal zerre uğramaz. Çünkü Allah Teala diyor ki ya ibadi inni harramtu zulme ala nefsi. Ey kullarım, ben zulmü kendi nefsime haram kıldım. Sizin de aranızda haramdır. Kimse kimseye zulmetmez. Allah indinde kimse bir miskal zerre zulme uğramaz. Ondan dolayı biz bunların bütün amellerinden beriyiz. Sevmeriz, buğz ederiz amellerini. Kendileri de Allah'a göndeririz. Anlatabildim? Ama fiillerini ne severiz, ne yaparız? Onun için İmam Ahmet'e sordular, Yezid söverim mi, rahmet okuyarım dedi. Ben ne rahmet okurum ne severim. Anlatabildim? İmam Ehl-i Sünnet imamı İmam Ahmed. Doğrusu da budur. Ama Yezid'e gelirken Yezid'in tarihte maalesef e, şeyi biraz yanlış karaltılmış. Aslında Yezid dedikleri gibi o kadar da kötülüğü yoktur. Bir de Hazret Yezid şey yapmamış. Yani kendi emir vermemiş Hazreti Hüseyin'i öldürmeye. Kesinlikle. Tarih bellidir. Tabari, İbn Kesir bizim muhtemet tarihlerimizde bellidir. Sadece ne dedi?
Hazret Hüseyin halifeye karşı baş kaldırmış. Gelmiş Kufa'ya kendisine beyat talep ediyor. E bu caiz değil şer'an. İçtihad etmiş Hazreti Hüseyin. Yezid ne diyor? Orduya diyor ki siz çıkın Hüseyin'in önüne. Basra'da onu tutun. Bırakmayın Kufa'ya girsin, fitne olmasın. Onu Basra'da tutun, ondan sonra gönderin onu bir de dönsün Mekke'ye. Hatta bakarım Allah Teala bir yol açsın. Oradakiler şeytana uyuyorlar. Uzun bir hikaye tabi. Onun detayına girsek ne yapıyorlar? Aynen Cemel Savaşı'ndaki gibi Hazreti Hüseyin'i orada zulümle katlediyorlar. Halbuki Hazreti Hüseyin diyor ki benimle ordu yoktur. yetmiş tane adam var benimle. yetmişin de yarısı çocuktur. O birisiler de çoluk çocuktur. Kadınlardır. Ben savaşa çıkmamışım. Eğer beni Kufa'ya bırakmıyorsanız üç tane seçenek vereyim size. Yen beni bırakın döneyim Mekke'ye, Medine'ye. Yen beni bırakın gideyim bir cepheye. Faris cephesinde orada kafirlerle savaş var. Müslümanlar ordulara katılın. Ben cihada gideyim. Yen de bırakın beni halifenin yanına gideyim. Ben halifeden yüz göze oturum anlaşayım onunla. Bunlar bakıyorlar ki eğer halifeye gitse, yen dönse bunların planları bozulur. Bunlar da halifeye göz boyaması istiyorlar. Halife yanında puan kazansınlar. İşte şeytan giriyor. Ne yapıyor? Hazreti Hüseyin'i zulümle öldürüyorlar. Yezid'in yanına geldiğinde Yezid ağlıyor. Bakmayın şimdi burada bir dizi oynattılar. Dizide gösteriyor, Yezid seviniyor. Hazreti Hüseyin'in kızlarını cariye gibi görüyor. Haşa. Böyle bir şey tarihte yoktur. Bunlar İranlıların, Şiilerin uydurma hikayeleridir. Bizim tarih kitaplarımızda İbn Kesir'i açın, Tabari'yi açın, İbn Esir'i açın, öyle bir şey bulamazsınız. Tam tersine Yezid bir gün bir gece Hüseyin için ağlıyor. Başı geldi işte Hazreti Hüseyin'in yanına. Hayır. Hazreti Hüseyin'in başı Şam'a gitmedi bile. Racih olan budur. Anlatabildim? İşte ağaçtan başını böyle yapmış. Bunlar hepsi hikayedir, uydurmasyon hikayelerdir. Aslı yoktur bunların. Ondan sonra delil Yezid'in yanına geliyor Hazreti Hüseyin'in ailesi, ikram ediyor onlara. İzzet ikram ediyor, mal veriyor, mülk veriyor, gönderiyor onları Medine'ye kafileyle, heyetten, e, askerden.
Ama Yezid'in burada bir hatası var. Alimler diyorlar. Yezid Hüseyin'i öldüreni çekip sorguya çekmedi. Neden? Neden çekmedi bilir misiniz? Çünkü ceza amelin cinsindendir. Babası da Yezid'in Hazret Ali'yi neyle suçladı? Dedi katilleri teslim etmiyorsun bana. Ne oldu? Babası bile katillerden vazgeçti. Hazret şeyde Yezid de aynen Hazret Ali cibine yaptı. Yezid Hazret Ali gibi dedi ben şimdi bu bu ordu başlarını getirsem, cezalandırsam zaten Irak kaynıyor. Fitne orada. Fitne olur. Olmasın diye mecbur ceza vermedi bunları. Korktu fitneden. Onun için Yezid tarihi şeydir. Bu konuda karalamışlar ama o kadar da değil. Yezid şairiymiş, çok cömertiymiş, çok edebiyatçıymış, alimleri severmiş, yakınına yaklaştırırmış. Bir de Yezid'in bir hatası oldu. Medine'de beyatı bozdular Müslümanlar. Medine'ye ordu gönderdi. E bu Ehl-i Sünnet diyor, evet Medine'ye ordu göndermek halifenin görevidir. Hazreti Ali de ordu çıktı şeye geldi. Kufa'ya geldi. Beyat etmeli. Beyatı bozan Resulullah diyor onu yen beyate döner yen öldürürsünüz onu. Ama ne yaptılar? Bir rivayette Yezid Medine'ye ordularına dedi ki üç gün Medine'nin e, malını halal gördü onlara. Yani farhud dedi. Farhud mu diyorlar?
Yağma yağma yapabilirler.
Yağma, ya, ha? Yağmalayın. Yağmalayın. Bu da tahkik ediyoruz, bakıyoruz öyle bir şey yoktur. Evet ordu girdi. Ordu bir yere girse tabi fitne olur, zulm olur. Haktan batıl karışır. Ama öyle emir vermiş. Yağmalayın. İşte kadın, kızlara, kadınlara filan tecavüz olmuş. Bunların aslı yoktur. Ama bunlar güzel şeyler değil Yezid'in tarihinde. Oradan alimler Yezid'i şey yapıyorlar. Aynen Haccac, Haccac'le de ilgili. Onuyla da ehl-i sünnet diyorlar ne Haccac'e merhamet okuruz ne de buğz ederiz onu. O gitti Allah'a. Ama onun hatasından biz beriyiz. Yezid'in de hatalarından, Haccac'ın da hatalarından, bütün Müslümanların hatalarından biz neyiz? Beriyiz. Üstlenmiyoruz. Allah'a sığınırız. Değil mi? Desteklemeriz. Ama kendi şahsa gelirken hayır, o şahıs Allah'tan kulun arasındadır. Evet.